Sen git aney, ben ineği alıp geleyim.
Hı?
Vallahi bir şey yok. De!
Ne?
Çişu! Hadi! Kız Gülo! Çabuk suyu ısıt hemen gel ha!
Gece gittin de o cadının koynunda uyudun.
De hadi gel, kurban oldum, sabrım kalmamıştır.
Oh!
Kim o?
Ben gelmişim ulan, aç kapıyı, bugün seneden günüdür ha!
Canımdan bezmişem vallah.
Hele dur imansızın kızı.
Duracak hal mı kaldı? Bir yılda bir kere. Of of!
Ne istersin babo sabah sabah?
Rahatsız mı olmuşsan kibar Feyzo? Bugün senedin gündür. Ya gülo ya para.
Aha sana 1500 kayme. 500 kaymeyi de sulh yolu halledek babo.
Ulan malın yok, mülkün yok. Nasıl sulh olak gavat?
Aha işte, ahırda inek duruyor. Ne verirsen?
500 de onu sayak.
Tamam ver senedi.
Git bak ula inek durayım.
İnek orada babo.
Hayrını gör.
Sen de, ister gör, ister görme.
Bak oğlum bak, öyle denmez bak. Hiç oldu hiç. Yürü ula şu ineği alıp gidelim hadi.
Babo, ineği satak da bana bir kız alak ha.
Aney, kız soyunmuşsun he?
He, temelli cıbıldak olmuşam. Böyle daha rahat edeyim de.
Gülo?
Gülon kurbansa.
Dur kız cilvelenme şırpıntı.
Olmaz.
<laughs> Etme gülüm, azmışım gayrı, mümkünü yok ha.
Olmaz demişem işte.
Niye ki koyun gözlü? Günahım nedir?
Baba geldiğinde bana kötü laf dedin.
Tövbe vallahi sana dememişim.
İmansız demişem.
Dememişim.
Dedin.
Dememişim.
Dedin.
Dememişim.
Dedin.
Dedimse dedim be!
Oh kurban!
Yürü öküz oğlu öküz! De!
Sana ittirme deyim ana! Vallahi bırakırım çifte ha!
Ananın oğlu uşağı, karının pamuk döşeği, olmuşsan saban eşeği, ulan Feyzo ne halt ettin?
Yandım iki karı elinden, ille anamın elinden, ille anamın elinden.
Buyurun efendim, buyurun. Hiç Ankara'ya benzemiyor değil mi müdür bey? Valla buranın karını biz çekik işte. Efendim 6 tane köyümüz var. Hepsinin bütün ihtiyaçlarını temin etmişim. Boşluk paralarını ben vereyim. Düğünlerini ben yapayım. Kara sabandan öküzüne kadar her bir şey benden. Yani sizin anlayacağınız begim, sıkıntıyı biz çekik, onlar bey gibi yaşıyor ha.